Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Ling oynayacağız. Bizimkilerle beş giriyorduk. Sezon yenilendi biliyorsunuz. Çıktılar. Ben de gideyim dedim, sola gireyim bir video çekeyim kendime. Ee, kaybeden uçtur. Vay be. E, bu arkadaş biraz ciddi. Bununla biraz oynaşalım o zaman. Neyse, e, video biraz geç gelecek. Video saatime yetişmeyecek çünkü. E, <laughs> sezon yenilendiği için oyuna dalmışım. Videoları falan ayarlamayı e, denk getiremedim. Hem bizimkiler çok ısrar böyle sabah beni uyandırdılar, oynayalım oynayalım. Onların şevkini görünce e, ben de dedim geç olsun o zaman, bugün atarım yine. Yeni yılınızı kutlarım. Umarım mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yılınız olur. Onu da söylemiş olalım. Akdeniz'de çok oyalandı Ling. Gideceğim Red'ine. Beni sor, ne yapacaksın Batu yeni yılda falan diyecek olursanız, ben öyle değişik bir şey yapmıyorum ya. Ben yine takılırım galiba. En fazla maksimum televizyon izlerim. Ama yayın yapmayı düşünüyorum bugün. Müsait olursanız buyurun gelin. Birlikte takılırız. Çok güzel bu arada. Kesemeyebilirim ya. Gel. İyi ölmedim. Canımı dolduracağım. Base atmaya gerek yok. Bu arada bir like atarsanız çok sevinirim. TikTok'ta da yayın yapacağım yakında. Orayı da takip edin. Bu kanal adıyla aynı yani, bilginiz olsun. Bugün internetim iyi ya. Delay yok. Normalde benim internetim hep delaylı olur. Siz ben oynarken anlamıyorsunuz. Fakat benim internetim gerçekten çok delaylı. Ben öyle oynuyorum her zaman. Dona dona oynuyorum. Oradaysa Blue'suna çökeceğim. Bugün iyi. Problem yok gibi. Bu maç için yok. Genelde hep kötü oluyor. Bizim takımdakiler bayağı kötüye benziyorlardı. Çünkü Kerimeri vardı. Clint'te de siz Keri orman yapın, ben Clint oynayacağım falan emir verdi biraz takıma. Pek güvencim yok yani takıma. Güzel. Bunu kesemeyeceğiz belli. Gusion geldi. Kaç Clint? Öldü. Ben bu maçı taşıyacağım. Hem Gusion'a biraz gıcıklık olsun. Hem de güzel bir video başlığı çıkar.
Çarp yarışına gireceğiz de senin seviyen düşük. Bu yarışa neden girmek istiyorsun bilmiyorum. Girelim madem. Öldü. Çok güzel. <laughs> Oo, bizim takım da kesti. Bayağı iyi. Süper lan. Takımdan beklenmeyen hareketler. Yuzong biraz geç geldi fight'a ama olsun. Sıkıntı yok. Bu sezon belki bir kahramanda global bir kasarım. Üşenmezsem. Bayağıdır öyle bir şeyler yapmıyorum. Hem de sizin hoşunuza gider diye düşünüyorum. Ne bileyim. üç vs ikide iki kill. Helalin var. Biraz farming olması lazım early game'de. Konum görürsek öyle gireceğiz. Ee, suikastçilerin şu anki oyun tarzı farm'a dayalı biliyorsunuz ki. Onu atlattıktan sonra sürekli fightlayacağız. Botta olay var. beş girsek gitmem. Ama bana sövmesinler diye gideyim bari. Gelmedi demesinler. Şöyle bir vurayım bir iki tane. Öldüm. <clears throat> O ölsün bari. O, o ölseydi. Hah, adamsın, tamam. Hadi on, o da ölsün, süper olur. Word olur en azından. Ölmem bir şey değer. O da olur. Tamam, en azından bir şey değdi de bizim orta koridorun kulesi düştü. Hmm, bu maç şöyle yapıyoruz. bir v beş moduna girmemiz lazım. Çünkü olan güvencim geri gitti. bir v beş modu nedir Batu? Ee, bir v beş beş <laughs> bir v beş e, modumuz şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ne olursa olsun bencil oynuyoruz. Kendi karımızı düşünüyoruz. Takım umurumuzda olmuyor. Sadece kazanmak amaç oluyor. Onları piyon gibi kullanıyoruz.
At oğlum. Güzel. Misilleme bastı. Keserim ama zorlamaya gerek yok. Güzel. Arkalayacağım ben burada. Pozisyonum çok iyi. Çok iyi. Valeri de öldü. Merhaba. Çok güzel. Çıkalım. Aa, bu niye geldi lan? Hoş geldin. Nereye? <laughs> Gördün gidiyorsun. Nereye? Yolculuk nereye kanka? <laughs> Sağ ol ya. Sen de olmasan ne yapacağız? Canım az diye herhalde beni aramaya geldi. Ama öyle bir dünya yok ki. Geldin. Sen de öldün. Tamam, çok temiz. Böyle yapa yapa kazandıracağım bu fight'ı. Arkaları düşüreceğim teker teker. Ön tarafta ne yapıyorlarsa yapsınlar. Gel şu minyonları da alalım. Girin abi orada. Yaparız bunu. Öldün. Valir de öldü bu arada. Tamam, çok temiz. Farm'a geri dönüyoruz. Umarım böyle videolar hoşunuza gidiyordur. Çünkü solo girince daha böyle hard geçiyor. Takım genelde kötü geliyor.
Oğlum Clint konuşuyor da hiçbir şey yaptığını görmedim lan. Kaybeden neydi? <laughs> Bizimkiler de tam toksik ha. Geldim, temizleyelim orayı. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Güzel.
最後のというのは暗殺者の金
Oyun bitmeyecek, uzayacak. O yüzden direkt zorlamak istemiyorum ben.
Mega kill. Okay. Your team destroyed a turret.
<clears throat> Diğer koridorları açayım.
Ally has been slain. Shut down. You destroyed a turret. Enemy double kill. Legendary. An ally has been slain.
Tamam, çıkalım. Ee, benim blue çıkıyor. Blue buff'a gideceğim. Ondan sonra duruma göre bir şeyler yaparız.
Still stand a chance.
Kule kilitledim de olmadı. Takılın siz, sıkıntı yok ya. Diğer kanalımda e, yayında olacağım muhtemelen bugün. sekiz, dokuz, on o civarlarda olurum. E, buyurun gelin takılalım. Müsait olursanız. Diğer kanalımda Farway M L B B yazarak ulaşabilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Biter mi bilmiyorum. Geliyorum yardıma, öldü o. Bunlar ölüyor ya. Ben Lord yapacağım, işimiz garanti olsun. Popol'un canı çok az. Onu kesip Lord deneyeceğim. Hmm. Ben gidiyorum. on yedi kill ne ara aldım ben ya?
神にも悪魔も容赦。
Merhaba.
情を捨て。
Hata yapmamaya çalışıyorum. Boşa zorlamamaya çalışıyorum. Çünkü e, her şey bana bağlı gibi gözüküyor maç içerisinde. O yüzden çok trollemeden oynuyorum. Normalde seviyorum trollemeyi, atlamayı, zıplamayı da. Bu maç öyle oynamayacağım. Güzel skill'ler aldım.
On my way. An enemy has been slain.
どんなことでも私を止められない。
An enemy has been slain.
Canını dolduracaktım da almışlar burayı. Ay, maç bitti. Arkadaşlar maçımız bu şekildeydi. Kuşun babayı evine gönderdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selamlar. Bizimkilerle beraber beşiz. Ee, yeni sezonun ilk maçlarını oynuyoruz. Karşımda Leslie var. Bakalım Beatrix oynayacağım. Yapacak bir şeyler.
Deployed.
Motashi wa Koko. Leslie! Neredesin? Biraz safe bir koridor aşaması geçecek gibi gözüküyor. Çok fazla zorlamıyor. Ben de zorlamayacağım. Farmlamayı oynayacağım koridor aşamasında şu an. Bu arada video bir like atarsanız çok sevinirim.
重力減少モジュールを作るべきだったわ。
Tup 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 tup. Bugün yayın yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun.
銃が怖い。本当は
Instagram'da attıydım story. <clears throat> Of, Matilda çıkmış ya. Oynar mıyız orayı? Zor gibi be. Şöyle sniperlıyorum ama bana kill düşmez gibi.
First blood.
Bayağı dayak yedim. Base atmam gerekiyor normalde. Ama şimdi bu çocuk gelir iterse falan benim için sorun olur. Biraz koridora yakın oynayalım. Ee, minyonları temizledikten sonra dileniriz. Bir base çakarız.
ちょっとだけパワーを上げようかしら。よーく眠って。
Hmm, okey. Gayet iyi bu arada, harasladık. Hem canı fulldi hem de e, flash'ını aldık üzerine. Bizim koridor aşamamız bundan sonra bayağı rahatlayacak diyebiliriz. Dayak atabiliriz, solo kill atabiliriz. Duruma göre bir şeyler yapacağız da bu hala base atmadı. O bizim kuleye vurursa hakkından geleceğim arkadaş.
Ally has been slain.
Nereye gitti bu?
An enemy has been slain. Double kill.
Allah Allah.
Triple kill. An ally has slain the turtle.
父さん、銀河の向こうには何があるの？
Ult is not ready.
Buna solo kill atarız. Hatta dive de atarız. Solo kill'e gerek kalmıyor. Takım gelmiş. Sonradan gördüm.
Ult is not ready.
Çok şey ya, fightlar böyle. Aha, yakaladım. Ölmedi mi lan cidden? Fightlar böyle biraz değişik geçtiği için. Sonsuz fight diyoruz.
Enemy has request.
Şuna bak. <laughs> Sırada sen mi varsın?
Your team destroyed a turret.
Kesemeyeceğim beni. Hadi be. Vallahi ölüyordum ha. Kesemeyeceğim dedim. Adam döndü bana vurdu. Neyse, şanslıyız. Bugün de yaşıyorum.
ちょっとトラブルシューティング。
Biraz kasayım. Acayip can yakacağım bu maç. Özellikle Barat benden nefret edecek. Sürekli onu eriteceğim. Tak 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 vura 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 can kalmayacak onda. Lezzie'ye bir sniper atabilirim bu arada. Gitti bile.
E, kuleye vuralım. Kuleyi düşürelim öncesinde. Daha sonra duruma göre bir şeylere bakarız.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
Konum bekliyorum. Güzel konum geldi. Acayip temiz oynadım burayı.
Slain an enemy.
Çok güzel. Fight var ya, o aldığım konum bitirdi yani. Ne yapıyorsun kanka? İptal etti benim sniper'ı görünce. Benim sniper daha okkalı çıktı galiba. Leslie baba.
You destroyed a turret. Enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Gel lan buraya. Güle güle. Ah be, çok yakından geçti. O skill'le o tarafa gideceğini biliyordum. Ama tahmin etmedim o kadar hızlı o tarafa geçeceğini.
Destroyed a turret.
Oy. <clears throat>
Your team destroyed a turret.
Oynarız ya. Yakalarsam çok fena can yakarım. Gel gel güzelim. Hiç acımayacak. <laughs> Tam da şarkının üzerine oturdu adam.
Ult is ready.
All is ready.
Our turret has been destroyed.
Can çalma yok çok fazla üzerimde. O yüzden damage yeme sorunum olacak biraz. Uf.
Monster kill. Enemy has been slain.
Merhaba. <laughs> Bayağı spamlıyorum bu ara arkadaşlar. Elim ısınık. O yüzden makine gibi oynuyoruz.
Godlike. Your team destroyed a turret.
Gene deneyeceğim sniper'ı, sonra gideceğim tutarsa. Kill alırım. Aleykümselam.
Legendary.
Biraz daha bokunu çıkarmaya devam edebilirim. Seviyoruz böyle şeyleri. Siz yapmayın ama benim gibi.
You destroyed a turret.
Oğlum acayip fazla vuruyorum ya. Çok eğleniyorum şu an aslında oynarken. Gerçekten. Git. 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 Güle güle. Şuna bak, şey Blue beni kesecek utanmasa. Geliyorum, var mı benlik bir olay? Olay yeri inceleme geldi. Fight var mı? Merhaba. Aa, maç bitti. <laughs> Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. Ee, diğer maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim. Ee, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer maça geçelim o zaman. Öyle yani. Ben gidiyorum. Bay bay.